Tarla fasulye tarlası ekilmiş. Yanındaki bu sulandığında yumaklar yeşil duruyor. Tam kurumamış. Koyun çok güzel yayılıyor. Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saç bağı düştü gelin. Dıloy loy, haldan bilmez dıloy loy, söz anlamaz ne çare. Sen benden geçtin ama, sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum. Dıloy loy, haldan bilmez dıloy loy, söz anlamaz ne çare. Köprüden geçemiyorum, köprüden geçemiyorum, az doldu içemiyorum. Dıloy loy, haldan bilmez dıloy loy, söz anlamaz ne çare. Sen benden geçtin ama, sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum. Dıloy loy, haldan bilmez dıloy loy, söz anlamaz ne çare. Köprünün altı diken, köprünün altı diken, yaktın beni gülüken. Dıloy loy, haldan bilmez dıloy loy, söz anlamaz ne çare.
Allah da seni yaksın Mevlam da seni yaksın üç günlük gelin iken dıloy loy, haldan bilmez dıloy loy, söz anlamaz ne çare. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de akşamüstü güneş inim zamanı, saat beş gibi. Koyun patatesle karnını doyurdu. Patatesden usandı. Kendini kayıya verdi, kayda yumaklara. Yumağı yer kayda nasıl yumağı yumuldu. İzleyicimizin bir tanesi yazmış, o koyunlar kitap, kitabını kapatın dedi de <coughs> Poyraz tarafını haral çektim. Bu kapalı yerde bu yanar. Kapalı yerde bu kışın bile tüyünü çekiyor bu mandırada. Bunun yeri serin olacak arkadaşlar. Onu koyunu güden bilir. Çamur diyor, çamur, çamuru o gün altını biz kuruduk. Ayarlamana çektik. Hasan da dışarı attı. Bir motor koyunun şişi çıktı. Anlayın işte siz de. Gübre diyelim. Patatese bayılıyor patatese. Patatese şeker olduğunu biliyor. Patates yiyor bak, patates ne etmiş. Tarlalar da ekildi. İki üç güne de gayrı girilmez. Yağmur da yağdı. Ekinler çıktığını giremezdik. Ondan sonra enize. Çan seslerini duyuyorsunuz. İnsanın iştahını açıyor. Yangur cungur, yangur cungur.
Nasıl yiyor, nasıl kütür, kütür ediyor, nasıl kütür ediyor. Patatesi nasıl kütür ediyor. Kaldı bu patatesler toprağın altında kaldı işte. Ta, sürdüler, tapanladılar. Yüzünde kalanı da koyun yedi, altında kalanı da kaldı. Bahara çıkar ekinin içinde. Koyunlarımıza da bir maşallah alırız inşallah. Şu kaya ota bak, kaya dağı yumağa bak. Yumaklar yumuşadı, gayrı yiyor. Bala bala. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl vurup yüreğimi ateşliyor diyor. Bizde durum böyle. Sabahları koyunu geç çıkarıyor. Bugün kırağı vardı. Saat dokuz buçukta çıkardım. Kırağa düştü mü bu yayılmaz. Kopturur, yorar insanı. Akşam olduğu nasıl yayılır? Akşam olduğu nasıl yayılır? Aklı kesiyor bunun ağala gireceğini. Güneş indiğin ağzına ne gelse yer. Dikeni bile yer. Tırmanlar daha otları, kuru otları. Üç gün önce o otlar yemiyordu. Otlar şimdi yumuşadı.
Şu kaya, kaya daha oturup gösteririm arkadaşlar. <coughs> Burası sığır malı gelse var ya, köye uzak ondan gelemiyor bura. Şu ota bir bak, şu ota bir bak. Sığır malı gelsin, bir saatte doyurur karnını. Görüyorsunuz arkadaşlar ot. Bumak. Orada koyunu gece yayacağım. Bizim arazi böyle kayalı hep. Bu tarafta hele düz yer bulamam. Şu kayalara bak. Bu da kurbağacının kuyusu. Oğullar izlerse görsün. Murat var, Ahmet var. Ramazan var. Adem var, Gökhan var. Patatesler bitti, herkes gitti. Burada çobanlar kaldı. Böyle böyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar yeter. Bir türkü söyleyelim ama üşütmüşüm. Öksürük geliyor, söyleyemedim. Bugünlük de bu kadar olsun. Beğenimizi unutmayalım. Abone olmayan abone olabilir. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Herkese hayırlı akşamlar.